And if you're not down with that, we got two, one, four.
Selamlar herkese, umarım iyisinizdir. Gerçekten de kötü gün habercisi gibiyim ama geçtiğimiz hafta W W E altı yıldızını göndermiş oldu. Bu altı yıldız kim? Bunlara bakalım. Braun Strowman, Aleister Black, Ruby Riott, Lana, Buddy Murphy, Santana Garrett gönderilen isimler arasında. Geçen yıl on beş Nisan'da W W E tonca yıldızını göndermişti. otuzdan fazla çalışanı ve yıldızını göndermişti ve bu yılda WrestleMania'da hemen sonra yine aynı şekilde yıldızını göndermeye devam etti ve Nisan ayında da kalmayıp hem Mayıs hem de Haziran ayında da yıldızlarını ve çalışanlarını göndermeye devam ediyor. Listeye ayrıntısıyla bakalım. Braun Strowman kontratı bitti ve iki Haziran'da da W W E kontratını yenilememe kararını aldı. En büyük sebebi ise bütçe kısıtlamasından dolayıydı. Braun Strowman W W E'ye iki bin on beş yılında katılmıştı ve Universal Şampiyonu, Intercontinental Şampiyonu, Raw Takımlar Şampiyonu ve aynı zamanda da Andre the Giant Battle Royale maçını kazanmıştı. Braun Strowman'ın gönderilmesinin sebebi kontratının yenilenmemesiydi ve bütçe kısıtlamasından dolayı Braun Strowman'ın sözleşmesini kabul etmek istemedi W W E. Braun Strowman W W E iki bin on beş yılında katılmıştı. Universal şampiyonu oldu, Intercontinental şampiyonu oldu, Raw takımlar şampiyonu oldu. Aynı zamanda da Andre the Giant Battle Royale maçını kazandı. Money in the Bank şampiyonu oldu ve Greatest Royal Rumble maçı kazanında olmuştu. İddialara göre Strowman'ın gönderilmesinin sebebi bir milyonluk değere sahip olmamasıymış. Normalde Braun Strowman'ın aldığı miktar bir milyon dolarmış yıllık ve W W E'de bu kadar değeri artık görmüyormuş kendisinde ve bu yüzden Braun Strowman'ın kontratını yenilememe kararı aldı. Aleister Black de gönderilen isimler arasındaydı. Aleister Black gerçekten de şok edici bir şekilde W W E'den gönderildi. Black iki bin on yedi yılında W W E'ye katılmıştı ve iki bin on dokuzun Mart ayına kadar N X T'de kaldı ve hemen sonrasında ana kadroya yönlendirilmişti. Ancak ana kadrodaki performansı hiçbir şekilde aynı değildi N X T'ye karşı. Her zaman seyirciler olarak, izleyenleri ve fanları olarak daha fazlasını bekledik. Ancak maalesef ana kadro yazarları aynı değeri görmedi. Black de, e, bütçe kısıtlamasından dolayı gönderilen isimler arasında yer aldı ve en sondaki performansı da yirmi bir Mayıs'taki Big E'ye saldırısıydı. Bu gerçekten de Hiç beklemediğimiz bir isimdi ve aynı zamanda da yeni bir momentum kazanmışken ve W W E yeni bir senaryo hazırlamışken Godfather rolünde, e, bir şekilde karakterine can ver-, canlandırmaya çalışıyordu. Ama W W E iki Haziran'da sevilen yıldızını göndermiş oldu. Lana da gönderilen isimler arasında iki bin on üç yılında katıldı. Rusev'le beraber gerçekten de en önemli kariyer noktalarından birine sahipti ve iki bin on dokuzun Nisan ayına kadar bu beraberlik sürdü ve daha sonradan bu ikili ayrıldı. Son zamanlarda Naomi ile takım şampiyonluğuna doğru giderken ve gerçekten de önemli bir şekilde takım şampiyonluk, e, şeyine giriyordu diyebiliriz senaryosuna. Ancak bu şekilde iptal olmuş oldu. Lana'nın en önemli belki de son zamanlardaki başarısıydı diyebiliriz. Aslında son zamanlarda gerçekten de gelişmeye başlamıştı. Her ne kadar menajer rolüyle başlamış olsa da kariyerine ring içinde de devam ediyordu ama W W E Lana'yı daha fazla kadrosunda bulundurmak istemedi. Ruby Riott gerçekten de şok edici en büyük isimlerden biri ve benim de en fazla şaşırdığım isimlerden biri oldu diyebiliriz. Ruby Riott aslında SmackDown şovunda haftalık olarak çıkmaya başlamıştı diyebiliriz. Ve arka tarafta da ön tarafta da Ruby Riott gerçekten de sevilen isimler arasındaydı. iki bin on altı yılında katılmıştı Ruby Riott W W E'ye. N X T kadrosuyla debütünü gerçekleştirmişti ve iki bin on yedide Riott Squad'la beraber SmackDown'da debütünü gerçekleştirdi. Liv Morgan ve Sarah Logan'la beraber gerçekten de momentum kazanmaya başlamıştı ki daha sonrasında da geçtiğimiz yıllarda Sarah Logan W W E'den gönderildi ve Ruby'nin son zamanlardaki işine baktığımızda yeni bir Riott Squad oluşturmuştu ve kendileri de, e, SmackDown takım, SmackDown değil özür diliyorum, kadınların takım şampiyonluk maçını kazanmaya doğru gitmeye başlayacakken Ruby Riott da garip bir şekilde gönderilen isimler arasında yer aldı. Evet, Buddy Murphy'ye gelelim. Buddy Murphy son beş ayda gerçekten de aktif değildi. Son zamanlarda aslında Andre the Giant Memorial Battle Royale'da çıkmıştı. dokuz Nisan'da gerçekleşen SmackDown şovunda Buddy Murphy'nin en fazla, en başarılı diyebileceğimiz senaryosu aslında geçtiğimiz yılki Mysterio ailesiyle olan feud'uydu diyebiliriz ve bu gerçekten de haksızlık yapıldığına dair bir işaretti Buddy Murphy çünkü daha fazlasını hak ediyordu Buddy Murphy. Bütçe kısıtlamasından dolayı Buddy Murphy gönderilmiş oldu. Buddy Murphy Cruiserweight şampiyonluk kemerini ve Raw takımlar şampiyonluk kemerini kazandı W W E kariyeri, ana kadrodaki kariyeri boyunca. Santana Garrett da gönderilen isimler arasında yer aldı. iki bin on dokuz yılında N X T'ye katıldı ve aslında N X T kariyeri boyunca da hiçbir şey yapamadı. Son yılı itibariyle aslında ana kadroya çıkacak isimler arasında yer aldığı söyleniliyordu. Ancak bir şekilde çıkışını tamamlayamadı ve SmackDown debütünü de gerçekleştirmedi. Bu yıl Tonca Santana Garrett'i göreceğimize dair haberler olsa da W W E onu kullanmadı ve o da bütçe kısıtlamasından dolayı gönderilmiş oldu. Her ne kadar çok W W E'ye inanmak istesem de evet, yani bütçe kısıtlamaları gerçekten de önemli. Bazen senaryo gereği kullanmak istemediği yıldızları göndermek zorunda. Bunu hani buna karşı çıkamayız biz izleyiciler olarak ama en azından hak ettiği şekilde gönderilseler gerçekten de çok memnun oluruz. Aslında bu altı isimle de kalmayıp daha önceden Mayıs ayında da önemli yıldızlarını, çalışanlarını W W E göndermiş oldu. Velveteen Dream, Jessamyn Duke, Vanessa Borne, Daniel Bryan, Alexander Wolfe, Drake Wuertz, Tom Phillips, Edmund Burke gibi bilinen isimleri de göndermiş oldu W W E. Bu gerçekten de üzücü bir durum çünkü W W E kullanmak istemediği yıldızları haliyle gönderiyor. Aslında biz de şirketin başında olsaydık, eğer bir yıldıza karşı bir, bir şey beslemiyorsak gerçekten de gönderilmesi gerekebilir. Bu doğru. Buna karşı bir şey diyemeyiz ama kullanılmadığı yıldızlar gönderil, yani senaryo olarak bir yıldızı kullanman gerekiyor ya göndermenin için. Hani bu yıldız gerçekten de kadroda olmayı hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Bunu bilmen gerekiyor ve biz bunu bilemediğimiz için W W E'ye karşı bir şekilde sinirimiz oluyor. Ve başka mekan mı yok? A E W var, Impact Wrestling var, New Japan var, Triple A var ve dünyanın sayısız yerlerinde şirketler var. Yok değil ve umarım, e, gittikleri yerlerde istedikleri hayatlarını yaşayabilirler. Andrade geçtiğimiz hafta A E W'da debütünü gerçekleştirdi ve gerçekten de Andrade'nin umarım A E W'da hak ettiği değeri alır. Umarım tekrarlanmaz diyeceğim ama W W E bu her şeyi tekrardan yapmaya, e, meraklı ve yapacaktır da. En azından bu sevilen yıldızlar güzel bir senaryoyla W W E'deki kariyerini bitirselerdi. E, her ne kadar bir şey desek de değişmeyecek ama bu yıldızlar seviliyor. Umarım W W E'den sonra hak ettiği yerlere gelirler diyelim. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.